Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte Sadık Dost takasında görmüş olduğunuz bu rakunla nasıl Kuromi kedisi alınır onu göstereceğim. O zaman videomuz başlasın. İlk öncelikle arkadaşlar rakunumuzu çıkartıyoruz. Benimle niye dalga geçti ki? Neyse, bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim. Ve reddetti. Diyorum ki bugün kanalımız için bir video çekiyoruz. Fakat siz video çekmiyorsanız bunu demeyin. Hiroş da kabul edip reddetti. Peki, anlıyorum ama bir anda ayıcık teklif edince dalga geçiyor gibi oluyor. Ama herhangi yani bir sadık dost istiyorum. Yanlış anlamayın. Herhangi dedim. İnek teklif etmişti, onu da reddetti. Ayşe'ye istek attım. Direkt reddetti. Hiçbir şey yapmadan. Naz'a istek attım. Diyorum ki bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Rakun ve bu. Onaylayacak mı? Yiğit Efe'ye ilk başta isteği attım. Sonra reddetti. Direkt. Hiçbir şey demeden. Hiroş huysuz kedi veriyor. Ve gerçekten de verdi. <laughs> Buradan eğer bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. E, Miku'ya istek attım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim ve reddetti. Olsun. Belki bir iş çıkmıştır. Belki bir şey olmuştur. Tilki kiti, köpek kiti istiyor. Var ama veremem. Videodayım. Videomun konsepti bu değil. Hayalet at veriyor. Yani yaygından sıra dışıya çıktık. Bugün doğum günüymüş. Kutluyorum buradan. Damla, bugün senin doğum gününmüş. Çok kutluyorum. Canlı yayın diyorum ama canlı yayın değil. Normal video. Reddetti. Hiçbir şey yapmadan. <laughs> Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diye Dilara'ya istek attım. Reddetti. Anlıyorum çünkü bu tarz dolandırıcılar çok fazla oyun içerisinde. Ama gerçekten videoda şu an. Evet, istek attık. Fluff istiyor. Var ama veremem. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyorum. Tamam. Hayalet at. Hayalet at. Olmaz. <laughs> Şahin veriyor. Nisa'ya dedim ki bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet, gerçekten de bunlar olmaz.
Veremem. Ya videodasın ama veremem yani. Var ama veremem. Nasılsın diyorum, hırsız diyor. Yanlışlıkla trip emojisi atmış olabilirim. Ama hırsız değil. Gerçekten video çekiyorum. Ve belki videoyu yani verseydim belki ayıcık alabilirdim. Belki. Tabii çekiliştekilerden değil. Ama belki alabilirdim. Rumi'ye istek attım. Belki verir. Belki. Neşeli ayıcık ve gün ışığı ayıcığı istiyor. Ben de veriyorum. İlk, ilk başladığım yere geri dönemem. Aha bak gün ışığı ayıcığı gösterdim. Bak değerim ne kadar arttı. Allah Allah. Bakın anlıyorum. Gerçek olduğumu düşünmüyorsunuz. Fakat şu an video çekiyorum. Üzgünüm diyorum. Çünkü bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ve benim konse- konseptim bu değil. Ama e, çekiliş yapıyorum. Katılabilirsin. Sevimli hesaba istek attım. Herhangi diyorum. Ama inşallah güzel bir şey verir ya. Bir saattir dön dolaş. <gasps> Helal olsun var ya. Helal olsun. Yani nasıl yardım etti? Helal olsun valla. Ve ne veriyor? Bir tepki yok. Ha. Kuromi kedisi nasıl? Hayır. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin diyeyim. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Yarın part ikisini getireceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hala çekiliş devam ediyor. O yüzden aşağıdan abone olabilirsiniz eğer abone değilseniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.